Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerin niyetine kapattım siz değerli izleyenlerim. Genel bir kahve falı olacak her zamanki gibi. Umarım böyle niyetinizi, dileğinizi de tutmuşsanız, gönlünüzden ne geçiriyorsanız gerçekleşmesi dileğiyle. Kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki destekleriniz benimle. Eğer bu videomu da beğenirseniz emeğimin karşılığını almış olurum arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan kişiye özel kahve falımız, bakımlarımız var arkadaşlar. Pazara kadar devam edecek. Her ayın böyle ilk haftasından, pazartesiden pazar gününe itibaren kişiye özel kahve falı bakımlarımız olacak siz değerli izleyenlerim. Elimden geldiğince resimlerden gördüklerimi yorum yapıyorum arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir fal olmuştur arkadaşlar. Bakın fincanlarına baktığım arkadaşlarım adına söylemek istiyorum. Bu arada genel bu fal kahve falı olduğu için buradaki falımız, beğendiklerinizi alın, beğenmediklerinizi evrene yollayın siz değerli izleyenlerim. Ayrıca Instagram'daki kahve falımız, kişi özel kahve falımız ücretli değil. Sadece iki kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Abonelerime özel çünkü. Eğer abonem değilseniz bakmıyorum arkadaşlar. Eğer bakılmadıysa bilin ki abonem olmadığınız için bakılmamıştır arkadaşlar. Hadi bakalım, bütün hayrına olsun. Çok fazla uzatmadan. Bu arada Instagram adresimi soran da var. Bu videonun altında gerekli bilgiyi bıraktım arkadaşlar. Sizlerin niyetini açıyorum. Şöyle bir gösterelim. Elinizden gelen tüm çabaları sarf etmişsiniz arkadaşlar. Elinizden gelen tüm çabayı sarf etmişsiniz. Artık ben elimden gelen her şeyi yaptım. O artık gerisi karşı tarafa kalmış diyeceksiniz. Hayatınızda çok özel bir şeyle karşılaşacaksınız. Güzel temiz haberleriniz var. İş yerinizde böyle ufak tefek bir değişiklikler olacak. Bu değişikliklerden siz de nasibinizi alacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yüzünüz gülecek, etrafınız aydınlanacak arkadaşlar. Bu falın sahibi çok ferah bir sürece geçecek. Eğer şu an sıkıntıda olabilir, canı sıkkın olabilir, ayrılmış olabilir, eşiyle problemleri olabilir gibi gibi. Siz değerli izleyenlerim böyle şükür namazlarınız yakındır arkadaşlar. Çünkü çok ferah, güzel bir sürece gireceksiniz. Umarım duanız gerçek olur. Evle ilgili niyetiniz gerçekleşecek ama herkese anlatmayın siz değerli izleyenlerim. Çünkü biraz nazara gelmişsiniz bu konuda. Hep böyle niyetleniyorsunuz ama hep geride kalıyor. Çünkü böyle sizi iyiliğinizi düşünen birisi varmış gibi görünse de İçten içe kıskanan, hasetlenen biri var. Burada büyük bir tarla var siz değerli izleyenlerim. Ekip biçip böyle onun mükafatını alacaksınız. Tarla berekettir. Siz de bu bereketin yavaş yavaş kendinize doğru çekeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Güzel, bereketli, nasipli, bol böyle üzerinizden akacağı nasiplerin bir sürece gireceksiniz. Sizi seven biri var siz değerli izleyenlerim. Evet demiyorsunuz ama diyeceksiniz. Son anda bu kişiye böyle bir şans vereceksiniz. Siz böyle kötü bir şeyle de karşılaşmayacaksınız. İyi ki de şans vermişim diyeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Büyük bir tepe var. Bu tepede böyle bekleyen biri var. Çok tepeden gelen böyle bir misafir var size. Bu misafir gelip böyle sizi büyük bir şeyden kurtaracak siz değerli izleyenlerim. Büyük bir misafir bu. Adım adım böyle bir konuda böyle cesaretinizi toparlayacaksınız. Bir konuda böyle bir tasarruf etme sürecine de girebilirsiniz. Bu tasarruftan dolayı da böyle bunun mükafatını da alacaksınız. Kocaman bir hayatınızda böyle biri yer edinmiş siz değerli izleyenlerim. Siz büyük bir konuda yükselişe geçeceksiniz ama bir kişinin desteğiyle, hane içi olabilir ya da hane dışında tanıdığınız eşiniz dostunuzun aracılığıyla da olabilir. Ya da ne bileyim böyle bir müdür ya da iş arkadaşınızın sayesinde güzel temiz bir sürece gireceksiniz. Birisine böyle ne hali varsa görsün diyeceğiniz bir kişi var burada arkadaşlar. O kadar çok önemsemişsiniz ki artık böyle elinizi eteğinizi bu kişiden çekeceksiniz. Aralık Ocak ayı gibi siz değerli izleyenlerim büyük bir şekilde böyle sıkıntılarınız üzerinizden gidecek arkadaşlar. Yüzünüz çok güzel bir şekilde gülüyor arkadaşlar. Çok karışık, aklınız çok karışık. Beklediğiniz bir sonuç var. Bu sonuç böyle istediğiniz gibi gelecek arkadaşlar. İyi ya da kötü neyin sonucunu bekliyorsanız o sonuç çok güzel bir şekilde karşınıza çıkacak siz değerli izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hayatınızda birkaç kez böyle bir değişiklikler yapacaksınız. Bu değişiklikler size çok çok iyi gelecek siz değerli izleyenlerim. Değişiklikler zaten her zaman iyidir siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle kafanızı taktığınız bir konu var siz değerli izleyenlerim. Bu kafanızı taktığınız konudan da bir an önce arınmanız dileğiyle. Nedense böyle ona takılı kalmışsınız. Böyle olumlu şeyleri de görmüyor gibisiniz. Lütfen biraz takılı kaldığınız şeylerden uzaklaşın siz değerli izleyenlerim. Bu arada şöyle bir göstereyim. Bu tabağınız. Bakın sıkıntılarınızdan nasıl güzel bir şekilde arınıyorsunuz. Ben de şöyle bir yapayım. Şekiller bir an önce otursun. Şöyle bir evlilik hayali kuran bayan ya da erkek izleyenim var ama ilişkisi böyle biraz ayyuka çıkmış.
Aralarına böyle birisi girmiş. Biraz aile faktörü olabilir. Yalnız erkek çok seviyor. Bakın kopmak istemiyor. Bunu da belirteyim ama çok fazla böyle bir baltaya sap olamadığından aileye biraz mahkum. Hani diyelim ki düğündür, nişandır, masraftır. Bu yüzden böyle boynunu bükmüş ama gönlü sizden yana çok fazla. Büyük bir haberiniz var siz değerli izleyenlerim. Haberiniz de burada durmuş 3 kişiyi özellikle beklediği bir haber olabilir. Bir davanın sonuçlanması olabilir. Bir mahkemenin sonuçlanması olabilir. Bir mirasla alakalı bir şey de olabilir. Çünkü böyle 3 kişinin paylaşacağı bir durum. Hatta biri bayan arkadaşlar, özellikle o miras gelsin diye böyle bekleyen kocası da burada durmuş. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bakın size yaklaşan bir yılan var. Lütfen ama lütfen dikkatli olun. Çok yakınızda çünkü böyle nefes alıp verdiğiniz kadar ensenizde, yakınızda. Size böyle dost gibi görünebilir ama dost değil siz değerli izleyenlerim. Önemsediğiniz kişiler var. Önemsemeyin. Çünkü böyle o kişiler böyle sizinle konuşuyor ama bakın hep farklı kişilere de aktarıyor. Çok böyle samimi gibi gördüğünüz kişilerden böyle konuştuğunuz kelimelerin farklı yerlerdeki kişilerden duyacağınızı hissediyorum arkadaşlar. Bundan dolayı bir kırgınlık, bir araya mesafe koyma gibi bir durum hakim arkadaşlar. Şöyle bir bakın, kartal gibi çıkmış ya da akbabaya da çok benziyor arkadaşlar. Üzerinize böyle çöküş yaşamanızı bekleyen biri olabilir siz değerli izleyenlerim. Düşmenizi, yuvanızın yıkılmasını, ilişkinizin bozulmasını, işlerinizin kötü gitmesini, evlatlarınızın eğitim hayatıyla alakalı kötü sürelerden geçmesi gibi gibi arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde neye karşı hayaliniz varsa, neye karşı umudunuz, isteğiniz varsa bu taraftan iyi olmamanızı isteyen birisi var arkadaşlar. Böyle şey gibi, baykuş gibi tepemde dikilmiş derler ya. Aynı onun gibi böyle sizi gözlemliyor ama haset bir kalple. Hiçbir şekilde iyiliğinizi istemiyor. Ne sizin istiyor, ne eşinizin istiyor, ne çocuğunuzun istiyor. Yani o kadar kalbi kötü arkadaşlar. Umarım böyle o da kalbinin ekmeğini yer. Böyle kötü düşünmenin ona bir şey kazandırmayacağını da farkına varır inşallah. Allah ıslah etsin arkadaşlar. Çünkü burada çaba veren, bazı konularda emek veren, günlerce, yeri geldiğinde böyle saatlerce ayakta olan, çalışan, çabalayan kişilere durduk yerden böyle oturup da hasetlenmek çok kötü bir şey olduğunu hissediyorum arkadaşlar. O kişinin zaten yaptıkları böyle ayağına dolanacak arkadaşlar bir bir. Ona herkes böyle hürmet gösterebilir, sevgi gösterebilir, saygı gösterebilir. Kapılarını böyle sonuna kadar da açabilir. Ama bu kişiyi kalbinin kötülüğünde böyle mahkum edecekler siz değerli izleyenlerim. Size her kim nasıl yaklaşıyorsa umarım böyle Rabbim ikincisini onlara versin. Ama emin olun ki sizinle uğraşanlar hiçbir şekilde kötülüklerini size yansıtamayacaklar arkadaşlar. Siz çok güzel bir şekilde korunuyorsunuz. Çok güzel böyle bir çevrelenmiş korunma durumu hakim siz değerli izleyenlerim. Sizi koruyan dualar var, sizi koruyan sadakalar var. Sizi koruyan böyle iyi niyetiniz var. Öncelikle de Rabbim var arkadaşlar. Çok güzel bir süreçten geçeceksiniz. Çok güzel böyle şans kapılarınız açılacak. Ama bir konuda böyle dikkatli olmanızda fayda var siz değerli izleyenlerim. Özellikle ismin içinde E olabilir, M olabilir, S olabilir, C olabilir. Soy isminizde de olabilir bu saydığım harfler arkadaşlar. A, S, Ayşe olarak da algıladım arkadaşlar. Aslı da olabilir. Bu saydığım harfler özellikle biraz böyle biraz daha dikkatli olsun. Bebek isteyen bir kişi var. Ama böyle beklemediği bir anda birinin bir bebek haberine üzülecek arkadaşlar. Hani ben istiyordum ama işte bak Rabbim ona da verdi deyip böyle biraz böyle üzülmedim dese de üzülecek arkadaşlar. Çünkü kafasını önüne eğmiş üzgün bir bayan hakim burada arkadaşlar. Bir yere davet edileceksiniz. Güzel temiz bir davet size çok iyi gelecek arkadaşlar. Böyle 4 veya 5 bayanın toplanacağı güzel bir davet sofrası görüyorum burada arkadaşlar. Genel olarak göründüğü gibi hem fincanıma hem tabağıma genel kahve falınıza baktım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle beğendiğiniz varsa evrenden, beğenmediğiniz varsa evrene yollayın. Beğendiklerinizi böyle kabul edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bir sonraki falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.